Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Pleri. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki bugün oyuna 30 milyon ön kayıtta Squad Buster Shelly gelecekti ve Squad Buster Shelly oyuna ücretsiz olarak geldi. Herkes de bu kostümü artık alabilir tabi ücretsiz olarak. Lakin bu kostüm verilirken büyük bir bug yaşandı ve bu bug'a göre de Brawl Stars bize tazminat verir mi? Tazminat ödülü verir mi vermez mi hakkında sorular da İnsanların beyninde yarandı. Ben de öz fikirlerimi sizlere söyleyeceğim. Biliyorsunuz markette ücretsiz olarak Squad Buster oyuna geldi ve herkes bunu aldı. Squad Buster şeyini ben de aldım ama onu videoda almadım. Video dışı aldım. Bu kostümün detaylarına girince şuradan bu kostümün gizemli bir kostüm olduğunu görüyorsunuz. Yani 199 elmaslık bir kostüm. Yani bu 4 Haziran'a kadar bu kostümü ücretsiz olarak almazsanız 4 Haziran ve 4 Haziran'dan sonra bu kostüm 199 elmas olarak marketlerde satın alabileceksiniz. O yüzden 4 Haziran'a kadar hemen bu kostümü marketinizden ücretsiz olarak alın bence. Kostüm güzel bir kostüm. Yanında bakın burada göstereyim. Profil simgesi, bakın burada profil simgesi ve rozetle oyuna eklendi. Rozeti de göstereyim. Bakın böyle de rozetle oyuna eklendi. Hatta bir tane deneme mağarasında bir tane maç atalım. Bakalım nasıl kostüm. Tabi ben baktım da siz de benim gibi bir bakın. Bakın işte vuruş animasyonları böyle. Güzel vuruş animasyonu var. Vuruş animasyonları fena değil. Güzel gözüküyor. Ultisi ise bakın böyle. Çok güzel. Ultisini de çok sevdim. Renkli renkli. Bir tane de sprey var. Bende şenli sprey vardı ama bu biraz daha güzel. Bunu kuşanıyorum şimdilik. Ve bir tane de rozeti var. Rozeti çok hoşuma gitti. Rozeti bayağı iyi. Bakın işte. Şimdi size bug'dan bahsedeceğim biraz. Nasıl bug oldu bu kostüm verilirken. O zaman o bug'a geçelim. Ve işte bug'ımız da bu arkadaşlar. Supercell yanlışlıkla hani bir baykuş şeyli vardı ya. İşte onun yeni gelen bir kostümü vardı. Bu da 199 elmaslık bir kostüm ve yanlışlıkla bazı kullanıcılara bu kostümü ücretsiz olarak vermiş ve bu kostüm 2 dakika boyunca oyunda kalmış. Ve eğer siz de almışsanız yorumlarda kendinizi belirtebilirsiniz. Ben o zaman okulda olduğum için de bu kostümü alabilmedim. Bu kostümü almayı daha çok isterdim çünkü bu kostüm sonuçta 2 dakikalık ama Squad Buster daha çok kalacak. Yani bunu alsaydım ve üstüne Squad Buster da alsaydım 2 tane kostüm almış olacaktım. Hem de bu kostüm yani daha güzel, yani çok hoşuma gidiyor. O yüzden ben bu kostümü alamadım ama eğer siz aldıysanız yorumlarda kendinizi belirtin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir de buradan yani Süper sadece Brawl Stars'ta değil, başka oyunlarda da ödüller var. Supercell'in kendi oyunlarında işte Boom Beach, Clash of Clans, Clash of Royale falan onlarda da vardı. Çünkü Supercell sadece Brawl Stars'ta değil, kendi başka oyunlarına da bu ödülleri koymuş oraya. Yani o oyunlarda önemli olan ödülleri 30 milyon kayıt falan da koymuştur. Bizde koyduğu gibi. Hatta ben bir de bugün Kızıl Şövalye Surge'ün kırmızı rengini çıkarttım yumurtadan. Profilimi de hemen ona göre düzenledim. Ve 701 kupa Mikon var. Onu da 750 kupa kasmaya çalışıyorum arkadaşlar. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.